Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Yeni etkinlikle beraber Cadı Bayramı geldi. Cadılar Bayramı. Ve Cadılar Bayramı ne olacak? Vebalı Pop geldi. Vebalı Pop diyorum. Vebalı Doktor Crow geldi. Yani Crow, aynı Crow geldi arkadaşlar. Söyleyeyim. Bu geldi. Bunu kazanmalısın. Ya basıyorsunuz. Böyle şey şeker kazanıyorsun. Değişik değişik var yani. Bunu açacaksınız arkadaşlar. Böyle şeker patlaması var. Oynuyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle böyle yeni güncelleme gelmiş arkadaşlar. Yani böyle Crow, Crow, Crow duruyor. 3 tane var. Bunları yenmeye çalışıyorsunuz. Bildiğim kadar. Bunu yenmeye çalışıyorsunuz. Aralarından geçmek zorundasınız galiba. Eğer bulamazsanız yok, bir taktik var. Bakın. Açar. Şimdi doldurmanız lazım. İyi gitti. Eğer aslında korkar ya. Hiçbir şey edemez. Pardon, edebilir. Ve bitti bu kadar arkadaşlar yani. Korkarsanız hızlı kalarsınız. Cadılar Bayramı. Ücretsiz veriyorlar. Ya, o ne? Ne vardı o? Ne vardı az önce o? Ha, roket varmış.
Oyunda her şey farklıydı. Arkadaşlar, eğer beni takip ve gündemden çıkarmak istiyorsanız, yani gündemden çıkarmak istiyorsanız abone ve like atmayı da unutmayın. Buraya kadar geldiyseniz eğer. Ve yorumlara buraya kadar izledim deyin. Anlarım ben. Sonuçta buraya kadar. Oraya beni dövüşmek isterseniz direkt ID'mi buraya bırakıyorum. Yani gelip de fightlaşırız. Oo. Ben oynayacağım. Ben kasacağım şimdi arkadaşlar yani. Bir süre iyi kostümler var. Cadı Bayramı, Cadılar Bayramı'nda kostüm oldu zaten. Çıktı. Herhalde o meyveleri geldi. Ne oğlum? Çıkın lan sen ya. Kostüm var mı? Çok fena oluyor. Farklı falan filan oluyor. Ama şey farklar bu. 250 vuruyor yani. Oha. Oha. Hayvan çıkıyor. Hayır. Hayır. Kaç. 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 Ben kaç. Ben kaçar. Ben kaçar. Hayır, vurma. Vurma. Gel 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 gel. Kaç kaç kaç. Çok çok hızlı ya. Çok hızlı. Adamlar kaçar. Çok da yani yavaş vuruyor. Yavaş vuruyor. Böyle bir şey. Arkadaşlar çok yaklaşıyorum. Ben kaçıyorum, o kaçıyor. İşte arkadaşlar bu kadar basit. <laughs> Kaç kazanıyorum ben? 7 saniye. Ha, iyi o zaman. En çok bu. Ama daha iyi kasıyor. Kostüm alsam ve halkı olur. Bunu alsam çok fazla da. Arkadaşlar şu, şu, bu, şu, bu da şu. Bu. Bilmiyor ki ben. Farkı çıktı bu arada.
Böyle öldürebilirsiniz. Açıyorum arkadaşlar. Ve böyle içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanala yine abone olup like atmayı unutmayın. Ya, yanlış kullandım. Senin yüzünden. Senin yüzünden. Senin. Aa, atamıyor mu? Atamıyor mu? Atamıyor mu? Atamıyor mu? Pardon, atabiliyor musun? Ayağım tutmadı. Ya. Geliyor. Bir kaçıyor ya. Al Crow, sen de Crow. Gitti. Biri gitti. Onlar da notlar bunlar. Pardon. Yedi. Uy, uy, hayır. Hayır, hayır ya. Ya 50 canlar. 50 can hayır. Zehir atıyor bir de ya. Nita da güzel kullanılır. Şok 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 diye vuruyor. Şok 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 şok. Şöyle. Bye bye. Öldü. Öldü, öldü, öldü. Hep bir tane hesap var. Bak ben eksi çok güzel. Rengarenk. Göz alıcı rengarenkler. Devam. Ya herhalde bu da kırmızı. Tam tersi yerleri. Oğlum niye öldü ki? Evet, yemem. Yemem. Ağla. Ağla. Böyle bak yapabilirim aslında. Pardon yapamadım. Ya yet, manyak mısın ya? Al, al, aldın mı? Aldım. Aldın mı kardeşim? Anladın mı? Anladın mı? Ne oldu atamadın? Ne oldu? Ne oldu? Ağla. Ağlamıyor. Ben alacağım. Tamam. Tamam. Öbür türlü. Ben yeniyorum ben sana. Oğlum ne oluyor? Oyun kaçıyor. Hayır. Ya. Of, deliye dönme de geldi. Hepsi deliye dönerse bitiririz. Bibi hala yaşıyor. Bibi. Bibi nerede vuruyor Bibi ya?
Bir yok ya. Hayır. Hayır. Kalkan yok. Şimdi ya bak çok attım ben sana. Öldürürüm adam. Ya ölürsün de kaçma, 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 kaçma. Ulti yerken kaçıyorum artık şöyle işte. Böyle yaparsan sınırsız ben niye yapıyorum? İşte bir canı kalmış öldürürüm. Bak şu. 20 saniye hemen girelim. 20 saniye bitmeden. Haberim yok mu? Geldiğinde. Beyazlı, kırmızı, siyahlı. En büyüğü bu herhalde. Bak yeni verir şimdi bu işte. Bilmiyor ki. Al. Ben verse sen hadi. Gel. Ah. Sıkıştırdı. Oo, ben ne yiyorum? Hayır. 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 Git git. Gidin gidin gidin. Git. Geldi. Kaç. Hayır hayır hayır. Nasıl vuruyor? Aa, üçü de gelmiş. Geri canavar oldu. Ama ben de çok iyi zaten. Baksana hep ulti ama ben de güzel arkadaşlar. Ölme. Ölmezsen döverim seni. Sana nasıl atıyorlar ya? Bilmiyorum, şaka ediyor. Bak bana diplenme, öldürürüm seni. Hayır ben buraya. Kaç. Kaç. Evet, taktik bulduk biz de. Aa, yerim seni, ne oldu? Ne oldu bana oldu? Bak bakayım. Abi her yerden vuruyorum. Bu ne? Abi oyun çöküyor. Arkadaşlar oyun çöküyor. Demeseydim keşke. Edgar bir tek sen kaldın Edgar. Edgar bir tek sen kaldın. Kaç şuradan kaç kaç. <laughs> Kafayı yersin.
Tam orada üstüne atlamış. Çok sinir bozucu. Geberin lan, geberin lan, geberin. Ah, hadi gel lan, gel gel. Gel atla. Aa, evet. Ağlama kardeş, oyunu ağlama. Ağlama ağlama. Ağlama, ben ağladım. Ya oğlum çok güzel oldu bunlar. Deliye dönerse biz bitiririz, daha 3 tane var. Tanesinin tek bir yerine saldıramıyoruz ki. O saldıramıyor. Hem de hiper şarj var, bakayım. Edgar burada seçilmez çünkü çok yakında oluyor. Ben zaten kızgın. Deliye döndürüyor ya. Ve hayır. Eyvallah. Benim için. Geberdi. Abi deli deli. Dedim. Baksana şuna. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Yok hayır. Çok dönüyorlar galiba. Geçmezse. Ha, güzel yapmışım ha. Ben bir kere bir şansımı deneyeyim. Çünkü baştan hadi deneyelim. 9, 8, 7, 6. Ben de karakter yok ya mı? Değişik şeyler çıkıyor. En alttaki şeyi seçiyorum. Kimse görmedi. İmkansıza gideceğiz. Bundan sonra ne oluyor? İmkansıza gideceksek.
Try my special candy.
Ya basayım şuraya. Evet, artık şöyle ne oluyor? Evet, geri geri basalım. En çok seviye varsa Buzz'ın yok. Dynamite'ın yok. Kesin'in var. Eskiye bassak yetmez ya. Yeter mi? Bence Brock. Brock. Çok iyi oldu. Hiper şarjı pum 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 vuruyorsun. Adamlar da iki katı gidiyor. Adamın 200 var. Ya Brock çok kötü. Çok kötü. Kötü.
Ve hep ulti basıyorsunuz. Şöyle. Oluyor ya, bilmiyorum. Oo, ama. Abartı derecede fazla. Ben kaçıyorum. Bana müsaade. Hala yaşıyorum. Hala nasıl yaşıyorsam bilmiyorum. Ama iki arkadaşım da öldü. Ben ne zaman doğacak? Bakacağım ben rekor. Ya bana vurma. Neden görüyorsun? Ya al işte. Ne zaman doğacaksın abicim? Abicim nereye zaman doğacaksın? Geberin. Geberin lan. Geberin. Hayır, benim peşimden çekil. Git lan. Git. Hayır hayır hayır. Hayır bana. Ya beni hep takip ediyorlar. Çok ayıp. Aha, aha. Evet. Ne yapacağım? Oha ama. Oha ama. Fazla olmuyor musunuz sanki? Hadi fazla var sanki. Hala benim peşimde. Gel. Hadi. Alamayın, alamayın. Ben alacağım. Alıyorum. Hayır, git buradan. Ya üf, yedim yine. Ben hiç dayanamıyorum ki zaten. Lütfen ben de biter. Bitti. Net bitti. 20 saniye dayanamaz ki bu. Tamam. Birisi doğdu. Frank çok kötü oynuyor. Burası 50 saniye. Daha %50 vermişiz resmen. Bir 50 daha. Ha. Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Çok ayıp. Oha, oha. Ya bir git, nasıl öldüm ya? Bir git arkadaşlar, nasıl öldüm? Kanka. Ölmedim. La 20 bin hasar vurmuşum, adamlar ölmüyor. Tekrar deneyeceğim şansımı arkadaşlar. Bu sefer kazanacağım. Net kazanacağım. Tırıt tırıt tırıt. Boss yok et. Üçte tavut.
Let's go.
Ayıp. Kaçarım ki ben. E kaç. Ben de kaçabilirim. Kaçacak ya. Gel abi.
Niye nerede iki kişi kaldı ya? Ben de öleceğim yani. Hayır. Oo ama. Abartı. Abartı abartı. Öldü. İmkanı yok. Öldü. Yaşıyor hadi. Kaç kaç vur diyorum sana. Ben de öldüm. Allahu Ekber. Bana da odaklı hepsi. Şimdi tamam da. Bak. Git lan. Gitme. Abi yapma abicim ya. Abicim yapma diyorum. İyi ilerliyor. Ben bunu da şey saldırıyorum. Şey mi geldi? Dur lan hadi. Sıkmadı. Kaç oradan. Abi bunlar nereden geliyor? Ben zaten delirmiş. Raising. Raising baby. Nerede? Ay, hayır. Hayır. Oh. Düşüyordum. Yeri nerede? Evet. Oha, nasıl koştu? Haber değil. Hepsi altında. Öleceğim ben de. Ne olacağını bilmiyorum. Git şuradan. Gitsene şuradan. Hayır. 18 saniye var. Yapar mıyız? İlk kez geliyor. Yaşar mı? Bir kişi kalmış zaten. Abi bence bu karakterden dolayı bence.
You step, I stomp.
Fair warning. Jin Jin Go. O rap é o som.
Peki bir türlü açamıyorum ki. Bence uzakçıl. Jesse. Arkadaşlar, bunu bitireyim geliyorum. Bunu bitirip geleceğim. Bitiyor yani video. Efendim. Tamam bekle. Arkadaşlar. Olur mu? Benim karakterim arkadaşlar. My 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 my. Ya niye bana yardıma gelmişsin? Al işte. Al. Dondurma da var mı? Dondurma. Ha, gale de var. Sık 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 sık. Kaç kaç. Nasıl yani? Ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Bir gidin hepsi benim peşimde. Git. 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 Hayır hayır. Karakter hiçbir şey. Dönüyor. Değişik hareketler yapıyor. Ha, kalkanı da var. Ne güzel. Arkadaşlar ben bir APK geliyorum. Bekleyin. Ya da beklemeyin. Ben şey yapayım da. Saldır. Asker saldır. Saldır onlara. Asker saldırma. Asker öldü. Asker ben de ölüyorum. Ay imkansız ya. Daha 174. Belki ilerliyoruz. İki kişi kaldı. Ya bu al işte. Hadi dön yürü bak kaç. Bir hepsini. Sen şey misin? Aa, kale değil misin sen? Asker. Bunu sana bırakıyorum asker. Asker seninle bu iş. Asker hayır asker. Bizi fedakarlık yapma. Askerimi kim öldürdü oğlum sen? Kimsin oğlum? Tamam özür dilerim abi. Ama ayıp oluyor mu o kadar? Çok atıyorum. Nereden geliyor? Asker sende bu. Asker sana bıraktım. Vur. Vurun. Vurun. Şey, be abi zor. Zor bir kaçışımız. Tamam bombayı yedi. Kaçıyorsunuz. Hadi diğerini. Yapacaksınız arkadaşlar. Yapacaksınız.
Gitti. Geberin oğlum. Geberin. Geberin siz işte. Siz gitsin seçtim. Abicim bir git. Salak mısın? Ne mısın ya? Allah. Ben de bu. Sık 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 sık.
Bora ver quem cai primeiro.
Ben de arabası çıkıyor mu? Ben sana vuruyorum. Al işte. Oha çıldırdı mı bunlar? Ne zaman oldu lan bu? Bir saniye, ne zaman geçti? Git buradan psikopat. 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 Yenemeyeceğiz arkadaşlar. Bu son deneme. Yenemezsek gideriz. Kaç. Kaç. Geç şuradan. Sen geliyor. Tamam. Abi, ne oldu? Abi bu ne? Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Allah ekber. Allahu ekber. Kaçarız. Hadi arkadaşlar kaç buradan. Oraya hepsi birbirine saldırıyor. Şu an doğru birisi. Abi böyle mi yaşayacağız? Oldu arkadaşlar, olmadı. Ben bunu shorts'unu açacağım. Bekleyin. Görüşmek üzere.